Ali dayının dikdörtgen şeklindeki bahçesinin çevresi 24 metre, alanı 6 metrekaredir. Bahçenin uzun kenarı y metre, kısa kenarı x metre uzunluğunda olduğuna göre x kare artı y kare ifadesinin değeri kaçtır? Evet arkadaşlar, alan 6 metrekare ise x çarpı y 6'dır. Çevre 24 metre ise x artı y 12 metredir. Bize neyi soruyor arkadaşlar? X kare artı y kareyi. X kare artı y kareyi bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? X artı y'nin karesini alacağız. Bunun da açılımı da x kare artı 2xy artı y karedir arkadaşlar. Peki x artı y kaç arkadaşlar? 12. Yani buraya 12 yazacağız. 12'nin karesi eşittir x kare artı y kare artı 2xy, yani 2 çarpı 6. 12'nin karesi 144 eder. X kare artı y kare artı 2 kare 6 12 olur. Sonra 12'yi bu tarafa göndeririz arkadaşlar. 144 eksi 12 eşittir x kare artı y kare olur. Bu durumda x kare artı y kare ne olur arkadaşlar? Tabii ki 132 olur. Cevabımız C şıkkı olur.